Ekranları başında bizi izleyen değerli halkımız, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bildiğiniz üzere iki bin on dört yılında IŞİD barbarları Kürtleri soykırımdan geçirmek, yerlerinden, yurtlarından etmek için Rojava'ya saldırmış. O tarihte partimiz dönemin iktidarı olan A K P ile çok yönlü temaslar içerisine girmişti. Partimiz ve halkımız iktidarın IŞİD'le ilişkisini kesmesini, Rojava'ya insani koridorun açılmasını beklerken tam tersine A K P ve dönemin Cumhurbaşkanı Kobani düştü düşecek sözleriyle beklentilerini ortaya koymakla birlikte aynı zamanda Kürtler nezdinde de büyük bir infiale yol açacak sözleri sarf etmişti. Partimiz Kürt halkına yönelik bu saldırılara karşı, IŞİD barbarlarının bu soykırımcı yaklaşımına karşı bütün insanlığa duyarlılık çağrısı yapmış, herkesi bu saldırılara karşı durmak için harekete geçmeye, geçmeye e, davet etmişti. Partimizin bu açıklamasından önce zaten sokaklarda demokratik, barışçıl gösteriler başlamış. Partimiz bu açıklamayı yaptıktan sonra da yine bu IŞİD'in bu barbarlarına karşı demokratik ve barışçıl zeminde protesto gösterileri devam ederken Cumhurbaşkanı Erdoğan Kobani düştü düşecek sözleriyle bu protestoları, bu demokratik barışçıl protestoları provoke etmişti. Erdoğan bu sözlerinden sonra Varto'da bir yurttaşımız katledilmiş, polislerce katledilmiş. Akabinde yine dönemin İçişleri Bakanı'nın söylediği gibi o dönem dönemin İçişleri Bakanı Efkan Ala tam da şu, söz, şu sözleri sarf etmişti. Devlet içerisinde bazı güçler, kontrol edemediğimiz bazı güçlerin olayları provoke ettiğini, provo- provokasyonların başlamasıyla birlikte olayların çığırından çıktığını, birçok insanın o dönemde ölümüne yol açan bu provokasyonların meydana gelişini o dönem hepimiz izlemiş, tanıklık etmiştik.
Kobani'nin düşmesi ve Rojava'nın IŞİD'in kontrolüne geçmesi hayali boşa düşen iktidar partisi yıllar sonra Kobani protestolarını, protestolarını partimizi tasfiye etmek, partimize ve halkımıza karşı intikam davasına dönüştürdü. Üç yılı aşkın bir süredir Kobani kumpas davası bu intikam yaklaşımının bütün yönlerine tanıklık etti arkadaşlar. A K P iktidarı, İçişleri Bakanlığı, Milli Savunma Bakanlığı, MİT, devletin bütün güvenlik birimleri o dönemde meydana gelen provokasyonların müdahale etmeyen bu güvenlik birimleri o dönemde yaşamını yitiren insanların bu durumundan sorumludurlar. Her biri bugün, her biri bugün Kobani Kumpas dosyasında sanık olarak yargılanması gereken bu kurumlar bugün mağdur rolünde Kobani Kumpas davasına adeta mağdur katılan sıfatıyla davaya dahil olma çabası içerisine girmişler. Adeta yarış içerisine girmişlerdir. Kürtlere karşı açılan bu intikam davasında müdahillik yarışına girilen bu kurumlar asıl hesap vermesi gereken kurumlardır. Asıl sorumlu olan bu kurumlardır. Bu kurumlar tarih önünde Türkiye halkları nezdinde kendilerini aklamak, sorumluluktan kurtulmak için kumpas davalarıyla arkadaşlarımızı sorumlu tutmaya çalışmaktadırlar. Onca insanımızın yaşamını yitirdiği, yitirmesinde sorumlu olan bu yetkililer bugün Kobani davasında asıl sorumlu ve suçlu olanlardır. Kobani Kumpas davası gerçeği ters yüz eden bir davadır. Sorumlu olanların mağdur, mağdur olanların sorumlu olmaya çalışıldığı bir davadır aynı zamanda. Evet değerli basın emekçileri. İşte o dönemin sorumlu kurumlarından biri de Diyanet İşleri Başkanlığı'dır. O dönem IŞİD barbarlığını İslamiyet adına cihatçı olarak addeden, değerlendiren Diyanet İşleri Başkanlığı, IŞİD'in bu saldırılarına meşruiyet zemini sunan bir başkanlıktır. Diyanet İşleri Başkanlığı devam eden Kobani Kumpas davasında Cumhuriyet Savcısının sunmuş olduğu mütalaya karşı yargılanan siyasetçilerimize, yargılanan arkadaşlarımıza Ahlak sınırlarını aşan, haddini aşan bir değerlendirmeyle arkadaşlarımıza saldırmıştır. Saldırgan bir dil kullanmıştır bu dilekçesinde. Bakın arkadaşlar, bugün üç Ağustos. Şengal'de IŞİD'in gerçekleştirmiş olduğu katliamın yıl dönümü. O katliamda dini inancı farklı olduğu gerekçesiyle yüz binlerce Ezidi katledildi. Yüz binlercesi yerinden yurdundan edildi. Binlerce kadın, Ezidi kadın köle pazarlarında, pazarlarında satıldı. Bu tam da yirmi birinci yüzyılda tüm insanlığın gözü önünde gerçekleşti. gerçekleşti. Bu suçlar, insanlığa karşı bu suçlar tam da insanlığın gözü önünde gerçekleşti. Peki hangi zihniyette yapıldı bu katliamlar? Tam da bugün Diyanet İşleri Başkanlığı'nın yayınladığı fetvaya benzer fetvalarla yaptı bu katliamı IŞİD. Bugün Diyanet Kobani davasına gönderdiği dilekçeyle adeta savcılık rolüne soyunmuş, bu haksız, hukuksuz davayı haklı gösterme çabası içerisine girmiştir. Açıkça söylüyoruz. Diyanet'in bu yaklaşımı ve gönderdiği dilekçe IŞİD'in Kobani ve Şengal'i işgal ederken yayınladığı katliam fetvalarının bir benzeri ve devamı niteliğindedir. IŞİD'in Kürtler için yayınladığı katli vaciptir fetvasının benzerini Diyanet dava dosyasına gönderdiği dilekçesiyle ortaya koymuştur. Bakar mısınız? Diyanet'in gönderdiği dilekçesinde önce kendi reklamını, toplumun dini, ahlaki ve manevi değerlerini sürekli canlı tutmak amacıyla İslam dininin temel kaynaklarına dayalı doğru ve güncel bilgiyle toplumu din konusunda aydınlatmak, inanç, ibadet ve ahlak esasları ile ilgili işleri yürütmek, ibadet yerlerini yönetmekle görevli olan başkanlığımız, toplumun dini, ahlaki ve manevi değerlerini sürekli ayakta tutan, bütün insanlığın barış ve huzuruna katkı sağlayan, İslam dini ile ilgili her konuda referans alınan en etkin ve saygın bir kurumdur. Sözleri, sözleriyle yaparak devamında şunları söylüyor. Davaya konu kişilerin, yani yargılanan siyasetçi arkadaşlarımızın fiil ve davranışları bu durumu temelden sarsan ve telafisi imkansız sonuçlara sebep olmaktadır. Nitekim vicdanlara hitap eden, hitap eden din hizmetlerinde itimat ve güvenin kaybolması halinde boşluk kabul et, etmeyen bu alanın çeşitli sapık akım ve gruplara kalacağı tartışmasızdır.
Diyanet'in gönderdiği bu skandal dilekçedeki fetvayı sizinle paylaşacağız arkadaşlar. Ancak bu dil ve üslup IŞİD'in, IŞİD barbarlarının diline çok benziyor değil mi? Dilekçesinde tam da bunu ortaya koymuş. Partimiz, rehin arkadaşlarımız ve avukatlarımız boşu boşuna yıllardır Kobani Kumpas davasında A K P iktidarının bu davayı IŞİD'in Kobani'yi düşürmemesinden dolayı bir intikam davasına dönüştürdüğünü boşuna söylemiyor arkadaşlar. İşte Diyanet İşleri Başkanlığı dilekçesindeki diliyle adeta IŞİD'in sözcülüğüne soyunmuştur. IŞİD barbarlarının Kürt halkını katletmeye çalıştığı dönemde sessiz kalan, IŞİD'e cihatçı diyerek saldırılarına karşı durmayan, o dönemde meydana gelen olaylardan sorumlu olan ve yargılanması gereken Diyanet İşleri Başkanlığı haddini aşan, İslam dinine en büyük zararı veren arkadaşlarımızı cinayetle, yağmacılıkla, ahlaksızlıkla suçlamaktadır arkadaşlar. Bütün kimlikleri ve inançları ötekileştiren ve yalnızca devletin tekçi politikalarına hizmet eden Diyanet İşleri Başkanlığı, hukuk metni değil, iftiranameden ibaret olan mütalaya karşı görev sınırlarını aşarak dosyaya, dosyayla ilgili adeta iktidarın taleplerini sunan bir fetva niteliğinde dilekçe göndermiştir dava dosyasına. Kobani Kumpas davasının soruşturma aşamasından şimdiye kadar sürekli bir şekilde talimatla sürdüren iktidar, savcının aslında mütalaa demeye dilim varmıyor, tamamen iftira belgesine güvenmemiş olacak ki aynı zamanda Diyanet İşleri Başkanı'na arkadaşlarımızın, arkadaşlarımız aleyhine, siyasetçi arkadaşlarımız aleyhine haksız bir şekilde açılmış olan bu, bu davada davaya bir kez daha Diyanet İşleri Başkanlığı üzerinden müdahale ederek Diyanet İşleri Başkanlığı'nın bu davaya fetva vermesini sağlamıştır. Diyanet İşleri Başkanlığı bu dosyaya göndermiş olduğu bu dilekçeyle A K P ve M H P iktidarının sözcülüğüne soyunduğunu bir kez daha ortaya koymuştur. Bütün insanlığın barış ve huzuruna katkı sağladığını iddia eden bu kurum, tecavüzcü ve barbar IŞİD katliamlar yaparken onları fetvalarına masum cihatçı olarak gören Babanın öz kızına şehvet duyması haram değil diye dokuz yaşındaki kız çocuklarının evlenebileceğini söyleyen, sakıp, e, sapık akımlara adeta icazet veren Alevilerin cemevi, cemevleriyle ilgili statü talebini kırmızı çizgimiz olarak değerlendiren, kırmızı çizgileri olarak değerlendiren Süryanilerin manastır ve kiliselerine el konulmasına sessiz kalan, halkı yoksulluk ve açlığa mah- mahkum edilirken milyonluk araçlara binen Diyanet İşleri Başkanı ve Diyanet İşleri Başkanlığı'ndaki görevliler ve sorumluların halkımıza, arkadaşlarımıza barıştan, kardeşlikten, ahlaktan bahsetmesi kabul edilemez. Kendisini yargı yerine koyup arkadaşlarımız hüküm giymiş gibi arkadaşlarımız arkadaşlarımızın aleyhine itham da bulunma hakkını kendinde bulamaz. Bu Diyanet İşleri Başkanı'nın hakkı da değil, haddi de değil. Diyanet İşleri Başkanlığı bin dokuz yüz doksan üçte Sivas'ta canlarımız diri diri yakılırken, Diyarbakır'da, Suruç'ta, Ankara Garı'nda IŞİD barbarlığı tarafından saldırılar yapılırken, hatta Diyarbakır İstasyon Meydanı'nda cami dibinde, caminin duvarları kana boyanırken Diyanet İşleri Bakanlığı, Başkanlığı barış ve güvenlik içinde yaşamanın önemini anlatmaya gayret edip bu davalara katılmak için bir çağrıda bulundu mu veya bu davalara katılmak için müdahil oldu mu? Tarikat yurtlarında meydana gelen vahşetlere bir gün olsun ses çıkardı mı? Karaman'da Ensar Vakfı'nda İmam Hatip mezunları derneği misafirhanelerinde çocuklar istismara uğradığında, Aladağ'da kız yurdunda çocuklar ihmaller zinciriyle çıkan yangında yanarak can verdiğinde, ülkeye dinin istismarı suretiyle zarar verildiğini beyan etti mi? Elbette yapmadı. Kaldı ki Kobani Kumpas davasında insanları katleden sorumlular ortadadır ve Diyanet İşleri Başkanlığı partimize saldırarak gerçek sorumluları korumaya çalışmaktadır. İşte asıl ahlaksızlık budur. Bütün bunlara karşı sessiz kalmaktır asıl ahlaksızlık. Dini değerleri iktidarın çıkarları doğrultusunda araçsallaştırmaktır. Buradan Diyanet İşleri Başkanlığı'na soruyoruz. Siz hangi din adına hareket ediyorsunuz? Siz hangi dini referans gösteriyorsunuz? Nasıl milyonlarca Kürdü sapkın eğilim olarak tanımlama hadsizliğini gösterebiliyorsunuz?
Biz iktidarın aparatı olan Diyanet'in Kürtlere karşı düşmanlık yarışına yeni katılmadığını çok iyi biliyoruz. Bütün insanlığın barış ve huzuruna katkı sağlayan saygın bir kurum olduğunu iddia eden Diyanet İşleri Başkanlığı iki bin on sekizde Afrin'de Kürtlere saldırı yapılırken sabah ve akşam saatlerinde yatsı namazında Fetih Suresini okutarak savaş çığırtkanlarına ayna tutmuştur. Kürtlerin cenazeleri söz konusu olduğunda büyük sessizliğe gömülmüş, Garzan mezarlığı iş makineleriyle yıkılırken yine Kilyos mezarlığından çıkarılan cenazeler kaldırımların altına gömülürken sessiz kalan Diyanet İşleri Bakanlığı aynı zamanda kemikleri yıllar sonra ailesine gönderilen Agit İpek'in bu durumu, bu durumuna karşı sessiz kalan Diyanet İşleri Bakanlığı Başkanlığı Kürt kimliğini ölüsüyle dirisiyle yok sayma, ölüye saygısızlık ve yas hakkını tanımama siyasetine karşı ses çıkarmayarak bu suçlara ortak olmuş bir kurum olarak barıştan, kardeşlikten, ahlaktan, manevi değerlerden bahsedemez. Biliyoruz ki Diyanet İşleri Başkanlığı her dönemde her dönemde tarihi çarpıtarak iktidarın çıkarları doğrultusunda onu biçimlendirmiş, halkın yanında olmaktansa daima iktidarların savunuculuğunu yapmış, felaketler karşısında kadercilik anlayışıyla halkın rızasını üretme çabası içerisine girmiştir. Evet değerli basın emekçileri, bir tarafta suçlu olan devletin bütün kurumları, öte taraftan demokrasi ve özgürlük mücadelesini yürüten arkadaşlarımızın olduğu bu kumpas davasında er veya geç gerçekler ortaya çıkacaktır. En başından beri söylediğimiz gibi bağımsız ve tarafsız olmayan bu mahkemenin, bu mahkemede özel olarak yetkilendirilmiş heyetin rehin olarak tuttuğu siyasetçilerimizin, arkadaşlarımızın IŞİD barbarlarına karşı ortaya koymuş olduğu tutum halkımız açısından ve partimiz açısından bizim bir onurdur. Kobani Kumpas davasında her gün hukuk ve siyaset tarihine utanç olarak yazılan yeni hukuka aykırılıklar yaşanmaktadır.
Mahkemenin bu şekilde çeşitli kamu kurumlarını davaya dahil ederek dava dahil etme çabası kumpas mizansenlerinin devamıdır. Diyanet İşleri Başkanı'nın savcının iftiranamesinden sonra arkadaşlarımızın cezalandırılması için uzun uzadıya yapmış olduğu gayri ahlaki, gayri hukuki bu değerlendirmesi, arkadaşlarımızın cezalandırılması için koymuş olduğu bu fetvaya karşı arkadaşlarımız, yargılanan siyasetçi arkadaşlarımız, partimiz hukukun üstünlüğü, demokrasi ve barış mücadelesini tüm bu kirli saldırılara rağmen sürdürecektir. Bu haksızlığa, ahlaksızlığa ortak olanlar da hem vicdanlarda hem de bir gün bağımsız ve tarafsız mahkemelerde ve uluslararası hukuk mekanizmaları, yargı mekanizmaları önünde tıpkı IŞİD barbarları gibi mahkum olacaktır. Bundan asla şüphemiz yoktur arkadaşlar. Teşekkür ederim. Var mı sorularınız arkadaşlar?
Teşekkür ederim.
Teşekkür.